Merhaba arkadaşlar, modern ev yaptım. Onu size göstereyim dedim. Pek de modern ev, hani normalde modern ev ne o, beyaz yünden oluşur. Ben tahtadan yaptım. Bodozlama mutfaktan başladım ama olsun. Şöyle mutfağımız var. Şurada tariflerimiz var. Şurada şöyle, bu niye böyle? Her neyse. Şuraya aşağıya bir şeyler koyulur işte. Evet, bunu masa örtüsü niyetine kullandım. Şöyle kırıp bakalım. Masa örtüsüne benzemiştir belki. Sesim değişti daha demin. Yerde halımız var. Şurada bilardo masamız var. Oturuyorlar burada. Ev mi yoksa poker neydi lan o? Unuttum bak adını. Her neyse boşver ya. Ee, burada kütüphanemiz var. Ev biraz güzel işte, kütüphaneli. Eğer istek olursa bu evi baştan anlatabilirim. Şurada herif yatarak okuyabilir falan. Şimdi gelelim buraya. Burası şu yarım taraf depo, şu tarafı yatıp uyuyoruz. Şurada da bir tane masa var mesela. Bir şeyler yapar diye. En son attığım neydi? Bir tane iki boyutlu oyunda. O oyunu izleyen olmamış galiba. Ya bu arada evin dışı böyle. Eğer devam hani istek olursa bir tane de şuraya yapmayı planlıyorum ev. Ev olur, başka bir şey olur, fark etmez. İsteğe göre hareket ederiz. Hmm, bak hala burayı hatırlamaya çalışıyorum. Neydi lan buranın adı? Allah Allah. Allah Allah. Ama boş verin işte, bilardo oynanıyor. Sonra ben akşam geliyorum burada böyle yatıyorum. Alıyorum buradan bir kitap. Okumuyorum tabi, sadece sayfalarına bakıyorum. Geri koyuyorum yerine. Sonra gidiyorum. Tek kişiyim ama altı kişilik masam var. Hepsine yemek hazırlayıp koyuyorum böyle. Sonra gidiyorum hepsini yemeğini yiyorum. Tabi burada tuvalet olmadığı için hemen şurada dışarı çıkıyorum. Bak şurada bir tane ağaç var. Aa şu ağaç. Gidiyorum şu ağacın dibine. Tam şuraya duruyorum böyle. Ah böyle sıçıyorum. Sonra evime geri dönüyorum. Yapacak bir şey yok. Şu ağaç da olabilirdi. Hatırlamıyorum hangi ağaç olduğunu. Ha bir de şöyle bir saçmalık var.
O saçmalığı neden yaptım? Orası boş kalmasın diye yaptım. Hem. Şöyle bir yer var ya. O yüzden. Ee, bu arada benim ben modlu bir Minecraft serisi çekmiştim. Onu yanlışlıkla ne yaptım? Sildim. Geri zekalıyım. Onu sildim yanlışlıkla. Tam bir geri zekalıyım yani. Diyecek bir şey yok. Aklım burada kaldı valla. Kumarhane. Heh, kumarhane. Ev mi kumarhane mi belli değil. Şekil, aslında güzel yapmışım ha. Allah, kapıyı kırdım. Nerede lan kapı? Kapı neredeydi? Kapı. Ama burada sandıklarımız var. Allah, ne zamandır video çekmiyorum, video çekmeyi özlemişim. Bundan sonra da zaten hafta sonları gelecek sadece video. Okul var. Pek fazla video çekemem. Ancak çekersem böyle videoları akşam. Akşam dediğim yani gecenin bir vakti çekebilirim. Bu arada bunun içi boş değil. Full dolu. Buraya böyle bir ne o merdivenle geçmiştim. Hemen şunu alalım. Bu arada snapshot neydi? Snapshot mıydı? Neydi? Güncelleme işte, her neyse hatırlamıyorum şimdi adını. Onu yapacağım. Kaçtı? on altı kaçtı? Allah, son otuz sekizde. En başını hatırlamıyorum. Evet, modern evimiz ama evimiz torçtan. Videonun aşağısına yazarsınız zaten.
Modern ev ama anya evin içi torçla dolu. He he.
Ee, bu neden dolu? Ben bu ev yaparken normalde grafikleri gerçekçi yaptım. Gerçekçi olunca da e, gerçekçi oynayanlar bilir. Ekran zaten kararıyor. Bir de akşam yaptım. Akşam yaptığımdan dolayı kötüydü. Ondan sonra baktım, dedim lan gerçekçi de gerçekçi diyorum. Hızlı da daha iyi. Bu arada ben niye oyun kastığını anladım lan. Görüş mesafesi uzatmış. Normal alırsak ha. Bu arada bilgisayarıma yeni format atıldı. O yüzden sık sık videolar gelir. Sorun olmaz. üç boyutlu oyunlar çekebilirim. Ama bu modern ev şeyine devam edeceğim. Kotasına. Tam adını hatırlamadığım için. Eve tuvalet de yapabilirim. Her neyse. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.